Merhaba değerli arkadaşlar. dokuzuncu eğitim videomuz olan Mekansal İstihbarat Ürünleri dersine hoş geldiniz. Baktığımız zaman arkadaşlar, mekansal istihbaratta verilerin katmanlı bir yapıda karşımıza çıktığını görmekteyiz. Bu da coğrafi bilgi sistemleri olarak bildiğimiz C B S teknolojilerinin imkanları ile gerçekleşmektedir. Burada biz uydu görüntülerini ve mekana ilişkin verileri ve mekanla ilişkili olan diğer sözel verileri bir araya getirme imkanı bulabilmekteyiz. Uydu görüntülerinin kullanılabildiği bu alanlarda üç boyutlu simülasyon modelleri, arazi yükseklik modelleri, zaman ve hareket modellerinde ne yapabiliyoruz, görebiliyoruz. Baktığımız zaman haritaların kesiştirilmesiyle ortaya çıkan map overlay yapısı da burada karşımıza çıkmaktadır. Aynı bölgeye ait iki farklı haritanın kesiştirilmesiyle bölgeye ait ne yapabiliyoruz? Mekansal bir ürün ortaya çıkarabiliyoruz. Bir diğeri, özellikle denizcilik alanında kullanılan sayısal nautik kartların oluşması veya da ulusal güvenlik özel alanlarının oluşması ve kıyı alanlarına ait mekansal haritalarla uydu görüntülerinin çakıştırılmasıyla bölgeye ait mekansal istihbaratın oluşması için ürünler ortaya konulabilmektedir. Baktığımız zaman Nisan ayına ait üç Nisan ve yirmi beş Nisan verilerini gördüğümüzde bir yangın meydana gelmiş. Farkları görebiliyoruz. Bu uydu görüntüsü bizim için çok önemli bir nedir? Üründür. Mekansal istihbarat anlamında. Aynı şekilde yirmi yedi Nisan iki bin on beş tarihinde alınmış olan bu uydu görüntüsünde de e, Katmandu bölgesine ait değişimi görebilmekteyiz. Bir diğer uydu görüntüsü yapılan sınıflandırmalar sonucu, kontrollü ve kontrolsüz sınıflandırmalar sonucu meydana gelen Bangladeş bölgesindeki üç nokta iki milyon insanın etkilenmiş olduğu bu durumda ne yapabiliyoruz? Uydu görüntüleriyle analizlerini görebiliyoruz. Bir diğeri de Irkutskaya Oblast'ına ait ve üç bin hektarlık bir alanda meydana gelen yangını ortaya koyan uydu görüntüsüdür. Bir diğeri ise arkadaşlar yine C B S ortamında hem bölgeye ait olan haritalar, uydu görüntüleri bir araya alınarak bölgeye ait analizler gerçekleştirilebilmektedir. iki bin on dört ve iki bin on altı yılları arasında bir adada meydana gelen değişimi gözlemlememize fayda sağlayan bu uydu görüntüleri de yine mekansal istihbarat için iyi bir üründür. Keza bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin on altı yılına kadar meydana gelen değişimi, kıyı değişimini görebileceğimiz bu dört uydu görüntüsü de sonuç ürünü olarak önemlidir. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.